Evet, Sakarya Papuççular Caddesi'nde bulunan ayaküstü ızgara kokoreç salonuna geldik. Bu şekilde akşamları başlıyor. Kokoreç söyledik. Evet, kokoreçimiz oluyor bu şekilde. Evet, mezeleri mevcut burada. Kendiniz tabağa dolduruyorsunuz. Sınırsız meze. Bu şekilde. Evet, kokoreçimiz geldi. Menümüzü kendimiz hazırladık bu şekilde. Kokoreçin içi bu şekilde harika. Meze kendiniz alıyorsunuz. 6 çeşit, 7 çeşit meze var. Ve tadım yapacağız. Evet, kokoreçimiz geldi ve tadım yapacağız. Ekmeği çıtır çıtır. İçinin baharatı harika. Daha önce farklı yerlerde dedim ama bu lezzet bambaşka. Tavsiye ederiz, Sakarya Papuççular Caddesi'nde. Ve 6-7 çeşit mezesi var. Kendiniz alıyorsunuz. Ve gayet lezzetli.